Burası benim yurdum. Ankara'dan Sakarya'ya geldik.
Bu videoyu anı kalsın diye yapmak istiyorum. Şu an odamdayım ve eşyalarımı topluyorum. Depremzedeler buraya yerleşeceği için biz de hemen apar topar Ankara'dan Sakarya'ya geldik. Bazamın altı da bu şekildeydi. Valizleri aldım hemen. Bunları aşağı götüreceğim. Dolabım da buradaydı. Arkadaşlarımdan ayrılacağım için çok üzgünüm, oda arkadaşlarımdan. Çünkü onlar mezun oluyorlardı. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Ben arkadaşlarımı bir daha göremeyeceğim diye üzülüyorum. Çünkü oda arkadaşlarım mezun oluyorlar. Ama insanlar yani ailelerini bu süreçte kaybettiler ve bir daha hiç göremeyecekler. Hani bunu düşünmek ve bu şekilde toparlanmak beni çok kötü yapıyor yani. Ağlamak üzere hissediyorum gerçekten. Normalde pek du- duygulanan biri de değilim ama şu an yani içinde bulunduğumuz şey gerçekten çok kötü. Allah hepsine yardım etsin. Çok üzgünüm. Umarım burada mutlu olurlar. Çünkü yurdumuza geleceklermiş. Eğer bu videoyu da görürseniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Valizim de kapanacak mı bilmiyorum. Yani benim üniversitem normalde dört yıllık ama sanki bir buçuk sene okuduğum gibi bir şey. İlk sene korona olduğu için gelemedim birinci sınıfta. Üç, ikinci sınıfımı okudum. Üçüncü sene birinci dönem okudum. Şimdi yine gidiyoruz. Yani neyin ne olacağı hiçbir zaman belli olmuyor. O yüzden ben üç haftalık diye eşyalarımın çoğunu toplamamıştım. Yani bazanın altında abur cuburlar var. Her şey var. Ne bileyim. Kimse bilemezdi böyle bir şey olacağını. Şimdi bir kez indim aşağıya, eşyalarımı bıraktım. Şimdi tekrardan eşyalarımı alıp aşağı ineceğim. iki üç kere daha gidip girip çıkmam lazım. Şimdi size odamı göstereceğim.
Burası benim odamdı. Bilmiyorum, belki de yine olur. Eşyalarımı boşalttım. Şimdi bunları indireceğim. Ve bunları sonra bitecek. Burası benim yatağımdı. Buralarda arkadaşlarımın. Bitti. İndim, çıktım. Şimdi tekrar geldim. Bu sefer yorganları idareye teslim etmeye gidiyorum. Sonra da Sakarya'dan ayrılıyoruz. Buraya teslim ettim. Şimdi de gidiyorum. Herkese geçmiş olsun diliyorum. Umarım yani en kısa sürede toparlarız. Hem ülkemizi hem kendimizi, psikolojimizi. Ben şu an bu yurtta bile sanki sürekli sallanıyor gibi hissediyorum. Yani psikolojim gitmiş durumda. Allah herkese yardım etsin gerçekten. Acın, acınızı kalbimde hissediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.